Adada birkaç gündür oldukça gerilimli ve duygusal olarak da oldukça yıpratıcı günler yaşıyoruz. 22 Şubat tarihinde büyük bir eylem gerçekleşti. En son dönemde yaşanmakta olan saldırılara, faşist eylemlere, ırkçı eylemlere karşı aslında büyük bir grup olarak yürünebileceği gösterildi. Oldukça kalabalık bir gruptu ve bu grupta sloganlar Yunanca atıldı. Yunan halkına bir mesaj da veriyor gibiydi. 24 Şubat tarihinde bir de baktık ki bir gemi dolusu polis adaya geldi gecenin bir vakti ve halk bunu istemedi. Yani iskelede her gruptan halk bir arada ve çöp kamyonlarıyla barikatlar kurarak iskeleye polislerin gelmesini engellemeye çalıştı. Fakat bir süre sonra bu grup dağıtıldı. Gece 2-3 civarı polisler adaya giriş yaptı. Sonraki günlerde çok ciddi çatışmalar devam etti Mandamados civarında. Bu polisler püskürtülmeye çalışıldı. Farklı insanlar bir araya geldi ilk defa. Antifaşist grup, anarşist grup, diyeyim en sağ, aşırı sağ grup, herkes bir arada. Bu gruplar bir arada hakikaten çok ciddi bir mücadele örneği sergileyerek, hatta bir noktada Pagani'de bulunan bir kışlaya sığınan polisin etrafını çevirerek, daha sonraki günde konakladıkları oteli basarak, aynı çok benzerleri Kios Adası'nda da yaşanıyor bu arada, polisleri adadan püskürtmeyi başardılar. Bu aralarda da eylemler devam etti, grevler devam etti. Her şey yoluna girmiş gibi gözüküyordu ki ada halkı arasında şöyle bir söylenti başlamıştı. Şimdi sıra STK'ları kovmakta. Polisleri kovduk, şimdi sıra STK'lara geldi. Aslında şöyle söylemek mümkün, hani en doğru nasıl ifade edilebilir bilmiyorum ama beyaz Avrupalı olarak görünen herkes o an gazeteci ya da STK çalışanı ya da yoldan geçen bir turist de olabilirdi o an. Özellikle kiralanan arabalar üzerinde eğer kiralık olduğuna dair bir sticker varsa bu arabalar hedef halindeydi. Ve bu kişilerin fotoğrafları çekiliyordu ve bir takım sosyal medyaları arasında zannedersem dolaştırılıyor. Ve hani bir şekilde bu kişilere çok ciddi bir tehdit oluşturulmaya çalışılıyordu. Ki tam bu sırada Erdoğan kapıları açtığını ilan etti ve biz canlı yayından gönderilen tekneleri görmeye başladık ve övünerek konuşan bir takım insan kaçakçılarını görmeye başladık. Tabii orada Coşkuyla göndereceklerini söylediği insanlar bu şekilde karşılanmayacaktı. İlk iki gün adada ciddi fırtına vardı. O yüzden büyük zorluklarla da olsa sadece iki tekne, üç tekne yanaşabildi ilk iki gün. Ardından evet, yani daha fazla sayıda gelmeye başladı tekneler. Termi gibi bir bölgeye yanaşmaya çalışan botu halkın Yunan marşları çalarak adaya almamak istemesi. Skala Skamlia'da bulunan göçmenler ilk geldiğinde getirildikleri geçici merkez yakıldı. Bu karşıtlık, hani göçmenlerin gelmesine karşı duruş aşırı sağdan aslında biraz şeye dönüştü. Hani biz Yunan halkı olarak sınırlarımızı korumak, coğrafyamızı korumak bizim en doğal hakkımızdır'a doğru dönüştü. Şöyle bir soru doğuyor. Yeni gelen göçmenlere ne oldu? Hani yeni gelen göçmenlere bir şekilde ulaşılamıyor. Hani Moria halkının yolu kapattığını biliyoruz ve bir şekilde Moria'nın resepsiyonuna alınamadıklarını biliyoruz. Peki neredeler? İlk gece hakikaten yani bayağı kıyılarda falan uyuyanlar oldu aralarından. Daha sonra İskele yakınlarında 2015 yılında da kullanılmış olan alana böyle bir kapalı tellerle çevrili bir şekilde izole, kafes gibi kondular. En kötü koşullarda orada uyumak zorunda kaldılar. Geceleri bir takım otobüslerde özellikle kadınları ve çocukları otobüslere aldıkları oluyordu. Ardından dün bir gemi geldi, bir donanma gemisi ve bu gemiye alınacakları söyleniyor şimdi. 80 kişi zannedersem alınmış. Hiçbir bu kişilere ulaşmak, bu kişilerin herhangi bir hukuki yardım istemeleri gibi bir hakları yok maalesef. Bu geminin ne olacağı da belli değil. Çeşitli söylentiler var yani geri gönderileceklerine dair. Çünkü Yunanistan 1 Mart'tan itibaren olacak başvuruları sığınma başvurularını kabul etmeyeceğini açıkladı. Bu durumun hani ne kadar nelere dönüştüğü çok çok üzücü görmek. Yani sınırlar zaten burada bayağı militarize biçimdeydi ama şu an 10 katı fazla. Yani sürekli askeri gemiler görüyoruz. Donanma gemileri. Yani işte bu tatbikat yapacağını söyledi Yunanistan. Özellikle göç yollarına, göçmenlerin gece geçtikleri yollarda tatbikat, gerçek mermi kullanarak tatbikatlar yapacağını kullandı. İlk 24 saat, sonra 24 saat daha erteledi. Yani adaya 1 Mart'tan sonra gelen, yani Erdoğan kapıları açtıktan sonra gelen göçmenler hiçbir şekilde burada şu an ki bilgilerimize göre kayıt işlemlerini yapamayacaklar. Yani Yunanistan durdurmuş durumda bunu.
Last night, the captain or the responsible guy for the ferry did not accept anyone. I was there as an eyewitness. Police was there. There were a lot of tensions.
They didn't receive anyone, they didn't accept even one person to be transferred to the mainland. This is the problem. People were dispersed by the police, and nowadays they are planning to come here again to Mytilene to maybe to have another chance to be transferred to the mainland. This is the problem. And inside Moria camp, we see a lot of tensions because of, not because of the new arrivals, because of spreading some fake news that there is a big ship waiting for everyone and welcomes everyone to transfer them to the mainland. So on the way to come here, I saw a lot of tensions, unfortunately a lot of violations. There were some people, some angry people, some locals or whatever. They think that we came here to destroy their country, their neighbors, their jungle, their island, whatever. But the fact is that no, we didn't have any other choice. We had to leave our countries, we had to escape from war or whatever, from other problems that we had.
100 kişilik, 200 kişilik bir grubun gitmeyi başardığı söyleniyor. Yani gemiyle gitmeyi başardığı söyleniyor. Ne kadar doğru olduğunu bilemiyorum. Her ne kadar bu giden kişilerin aslında Atina'ya vardıklarında hani kırmızı mühür olduğu görüldüğü anda direkt Türkiye'ye dahi deport edilme risklerinin olduğu da söyleniyor. Bunun ne olacağını bilemiyoruz. Büyük umutlarla aileler eşyalarını alarak, her şeylerini toparlayarak Atina'ya gideceklerini zannederek iskeleye geliyorlar ve çatışma oluyor ve aynı yolu yürüyerek geri dönüyorlar. 3 gündür bu devam ediyor. Son günlerde yaşanan olayların adada bir gerginlik yarattığı ve hani göçmenlere örgütlü bir şekilde destek vermeye hazır grupları biraz kilitlediğini söylemek doğru. Evet, gerçekten bir grup var, örgütlü, maskeli, siyah maskelerle, ellerinde sopalar, hatta sopaların üzerinde çivilerle gördükleri araçlara saldırıp bütün çalışanları tehdit ettikleri, kimi zaman göçmenlere de saldırdıkları. Evet, bunların hepsi doğru ama şimdi şöyle de düşünmek lazım. Bunlar kaç kişiden oluşuyor? Evet, daha çok Altın Şafak üyeleri, adada 30-40'ı geçmiyor sayıları. Hadi onlara katılan bir grup daha var diyelim. Şu an 50 kişi oldular diyelim. Şimdi şöyle diyemem, hani onlar giderse, hani bu göçmen düşmanları giderse adaya barış gelecek. Hani böyle bir şey değil. Hani bunu buna bağlamak sorunu anlamamızı biraz zorlaştırır gibi geliyor. Çünkü Bu durum çok katmanlı. Burada daha geçtiğimiz hafta kendi polisini püskürtmüş bir halk var. Ve aslında şu an bizim faşist dediğimiz insanlar geçen hafta bu polislere faşist diye bağırıyorlardı. Yani öyle bir gruptan söz ediyoruz. Şimdi birincisi bu polis kimi temsil ediyordu diye düşünmek lazım. Bu polis evet onların oy verdikleri partinin adayı daha da hapishaneye dönüştürdüğü ve onları daha yaşanılmaz kıldığına bir isyandı. Kendi hükümetlerinin insanı ve yani adayı kendi milletinin işgaline karşı diyelim bir şekilde polis geri püskürtüldü. Peki şimdi niye sırada STK'lar ve batılı gazeteciler vardı? Bir şekilde bu STK'ların da Avrupa Birliği'ni temsil ettiği düşünülüyor. Yani hani göç sorununun burada kurumsallaşması, meşrulaşması kimine göre. Bu kişileri şöyle görüyorlar. Yani siz Avrupa Birliği'nin kaymağını yiyorsunuz tabii ülkenizde. Burada hani biz en büyük zorluklarını çekiyoruz. Burada hani birkaç şeyi de sorgulayabiliriz. Hani STK'lar hakikaten buradaki Yunan halkıyla herhangi bir iletişim, bir diyalog geliştirmeyi başarabildiler mi diye de sorabiliriz. Burada büyük bir genelleme yapmak istemiyorum. Tabii çeşitli gruplar var. Bunlar içinde çok büyük ve hakikaten bu işi ticarileştirmiş gruplar da var. Ve bunlar adada yeni bir sınıfın oluşmasına neden oldu. Adadakilerden daha rahat yaşıyorlar. Çok daha fazla kazanıyorlar ve bu durum yani ekonomik krizle boğuşan Yunanları rahatsız ediyor. Yani bunları söylemek gerekiyor. Hani burada aslında olayın kendisine karşılar. Yani birey olarak göçmenlerden ziyade olayın tamamına karşı konmuş bir tavır olarak algılıyorum ben bunu. Şimdi örneğin bir fotoğraf geziyor internette, gördüm sosyal medyada. İşte teyzeler işte 2015 yılında gelen göçmen bebeği biberonla süt vermişler bebeğe. Ya şu an işte o teyzeler, yani bizim hani böyle adayı faşistler sardı diye bir algı var. Yani şu an onun gibi böyle göreceğiniz teyzeler hani gördükleri bir STK'lıyı ya da beyaz adamı diyeyim gördüklerinde hani biraz koloni gibi hissediyorlar. İşgal oldu adamız yani. Hani bağırmaya başlıyorlar. Yani polis çağırıyorlar bir beyaz görünce ve onu hemen gözaltına alınmasını sağlıyorlar. Eminim ki yine adanın sol kesiminden ya da antifaşist örgütlenmeden yine çok yakın bir karşı eylem gelecek. Ama yani bunu az önce de söylediğim gibi işte ırkçılar, faşistler ve göçmenlere indirgemek olayı çözmeye yetmeyecek. Yani burada Avrupa Birliği göç denen yarattığı krizi Yunanistan'a, hatta Yunanistan'ın da bu adaya yıkmayı bırakmadığı sürece, doğru paylaşmadığı sürece bu sorunu, bu adadaki insanlar buna tepki göstermeye devam edecek. Bu kadar açık bir şey.